Biz kime uzun ömür verirsek, onun yaratılışını tersine çeviririz. Hala akıllarını kullanmayacaklar mı? Biz ona şiir öğretmedik. Zaten bu ona yakışmaz da. Bu sadece bir öğüt ve gerçeği açıklayan Kur'an'dan başka bir şey değildir. Biz onu diri olanları uyarsın ve inkar edenlerle ilgili azap sözü gerçekleşsin diye indirdik. Onlar, kendi ellerimizle onlara sahip olacakları birçok hayvan yarattığımızı görmüyorlar mı? Biz bu hayvanları bir kısmını binek, bir kısmını da yiyecek olarak kullanmaları için onların yararına sunduk. Bu hayvanlarda onlar için daha birçok yararlar ve içecekler vardır. Onlar hala şükretmeyecekler mi? Onlar Allah'ın dışında belki kendilerine yardım ederler diye bir takım tanrılar edindiler.